Merhabalar efendim, ben Güneş Akkaya. Güneş Akkaya TV sunucusuyum efendim. Birlikte yarın Cumhuriyet Bayramımız var. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum efendim. Merhabalar efendim, Nasılsınız?
Merhabalar. Çok şükür iyi, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsminiz nedir?
Kerim. Merhaba, ben Kerim Beyazgül. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az. Geçimimi tamamen müzikten kazanıyorum. Yolun başındaymışım meğer. Bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Bunun için çabalıyorum.
Merhabalar efendim, ben Güneş Akkaya. Güneş Akkaya TV sunucusuyum efendim. Şu anda gördüğünüz gibi Konak Cumhuriyet Meydanı'ndayız efendim. Yarın Cumhuriyet Bayramımız var. Öncelikle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum efendim. Gördüğünüz gibi bugün burası sade, çok çok sade. Ama burada birkaç tane arkadaşım var. İşte gördüğünüz gibi burada iki tane arkadaşım, yanlarında sokak köpeğimiz var efendim. Onlarla ilgileniyorlar ve harika bir duygu. Burada da gördüğünüz gibi bir tane daha sokak hayvanımız var efendim. Ve burada da iki tane arkadaşım var. Gitar çalan. Öncelikle merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok şükür iyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsminiz nedir?
Kerim.
Kerim, benim de Güneş efendim. Çok güzel bir ortamda, çok güzel bir havada nasıl böyle bir parçalar düşünüyorsun?
Yani Cumhuriyet, öncelikle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Nasıl olalım? Biz gençler tabii ki de üzünlüyüz. <laughs> Çünkü geçim sıkıntısı öncelikle.
Neden efendim? Öncelikle ekonomi diyorsunuz. Arkadaşlar, bu geçim sıkıntı üzerine değildi videomuz ama bizim de videolarımız genellikle bunun üzerine galiba gittiği için benim için de çok çok ama çok iyi oldu. Ya Kerem, geçim sıkıntısı ne gibi vuruyor şu anda halkı? Senin gözlemin nedir?
Ya öncelikle çoğu şeyden faydalanamıyoruz. Mesela gidip bir yerde oturamıyoruz. Bir kafede oturamıyoruz. Gidip bir yerde yemek bile yemeye çekiniyoruz açıkçası. Ama tabii bunlardan bahsetmeyelim çok. Zaten herkesin
Edelim, edelim. Onları ya da bu müziğinizi de mi atıyorsunuz efendim?
Ya çoğu şeyi bazı insan bağırmak ister, bağıramaz ama ben bu konuda şanslıyım çünkü neden? Şarkı söylerken istediğim gibi böyle stresimi atabiliyorum. Yani bir futbol maçına gidersin mesela, insanlar orada deşarj olur. Çünkü bağırırlar.
Evet,
Bağırdıkları için rahatlarlar. Ben de o yüzden şarkı söyleyerek
Kendimi diyorsun, rahatlatıyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Kerem'in yanında bir arkadaşımız daha var. Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. Sormalı.
Çok teşekkür ederim. İsminiz nedir efendim?
Ferhat Abla.
Ferhat Avlak. Ferhat'ım, senin düşüncelerin nelerdir?
Benim düşüncelerim, ben de bir fenomendim.
Öncelikle.
Bazı hatalarım yüzünden hayatımı kaybettim.
Hissetmek ister misin?
Hayattan memnunum.
Biraz özel olduğu için.
Burada keselim diyorsun.
Evet.
Peki. Sıfırdan başlamak, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir insanoğlu değişim yaratsın diye bu evrenin güzelliği var. Aleykümselam, merhabalar efendim. Bu evrenin güzelliği var. O zaman siz değişime gidiyorsunuz diyelim, doğru mu?
Evet, değişim yapıyoruz. Evet.
Umarım senin adına en güzel şekilde değişim olur.
Hayatımızı değiştiriyoruz. Teşekkür ederim. Kralsın.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Kral adamsın.
Çok teşekkür ederim. Önce kardeşimizden güzel bir müzik alalım.
Tamam.
Bakalım kardeşim bize nasıl bir müzik ikram edecek. Sendeyiz.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım, övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün korkularım, yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok, küçüğüm.
Ağzına sağlık, her şey çok güzel. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok iyisin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir ses, güzel bir yorum. Çok çok güzel bir yorum. Cumhuriyet'in kutlanmasına bir gün kala böyle bir yorum. Benim için de kendi adıma söylüyorum. Kulaklarımın pası gerçekten silindi. Bu esnada arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Meydanı, İzmir Cumhuriyet Meydanı, Mustafa Kemal Atatürk ve bayrağı. Her şey İzmir'de bugün çok güzel. Her şey İzmir'de bugün çok güzel. Arkadaşlar neden böyle konuştuğuma gelince hepiniz biliyorsunuz. Bir kaza geçirdik ve şu gün bu haldeyiz. Lütfen bu bölümü de lütfen unutmayın. Bu videolarımız böyle.
Merhaba, ben Kerim Beyazgül.
Yaşamaya çalışıyorum. Geçimimi tamamen müzikten kazanıyorum. Olabildiğince ne bileyim bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Bunun için çabalıyorum. Şarkılar geçiyorum. Her gün şarkı söylüyorum. Bilmediğim şarkıları öğreniyorum. Elimden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz.
Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Lütfen bildirim sesini de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman seviyorum.